Tana.
Beyler bir bir za. Çok iyi.
Bu.
Çok iyi.
Budur abi. Bu oyun böyle.
Oğlum bir şeyler yapıyoruz ha.
Zaten.
Oy!
Gördün mü?
X mi? X mi?
Evet, X. X'i yaptım sonunda.
Oğlum bu çok iyi bu arada. Bu acayip.
Bunun çok farklı te- teknikleri var ya.
X bayağı iyiymiş ya. Bunu yapmak.
<laughs> Tipe bak.
<laughs> Bitir oğlum. Bu kadar.
İşte bu. Bir gol daha atıp gidelim.
Ömer vur direkt. Oy!
Ah.
Vur, vur tekrar. Çok iyisin. Aa!
Ah. Mouse'a dikkatli dokunuyorum.
Bitir. Helal be.
Adam, adam saçma sapan hareket ediyor ya.
Helal lan sana.
Uf, bunu izleyelim. Anlayamıyorlar. Ne yaptığımızı anlayamıyorlar bile.
Baba bu, bu orta işi güzelmiş, ben bunu. Açtım.
Tam ortadayım.
Vurdum. Vur helal.
Ah, helal.
Çok iyi.
İşte bu. Vur.
Vur oğlum.
Vurdun artık.
Vur. Helal.
Helal. Ne oluyor? <laughs>
<laughs>
Fazla sevindi. Aynen. İşte o.
Orta neydi F?
F. Vur.
Vur. Oy!
Ne diyorsunuz?
Oy.
Bunu izleyelim. Bunu izleyelim. Geçmeyin.
Oğlum bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi.
Şu gole bak.
Of.